Elleri batmadan içerim.
Tabii öyle bildin. Tabii ben hiç bileyim.
Siz zevkın keyfin ayında insan bir işini görür.
İyi yap, iyi yap.
Öyle bir caraşı.
Az az az.
Bir ben geleyim.
Anam değil, anam değil.
Kız hele dur. Gel gel.
Burada ilerleyeceğimiz bir
Kemik yedim.
Aha.
Ulan yok canım. Ne olursun?
Derim ki ben senden böyle öyle babraya çıktım o yanıma gel.
Ya bu ne çekiyor? Aynı bir kaybın karısı ulan.
Hey senin gececine yüze çıkmıyor. <laughs> Yani kendini bir şey gördü öyle.
İlyas burada var, evet söyledim ama.
He.
Size bir tanesi aslan. Deli de yüzünü siler de böyleydi. <laughs> Yani yüzünü siler. <laughs> Dedim haydi bizim sırayız.
O etlere de tut, etlere de aşağıya.
Kız siz de bu tarafa gelsene
A-
Abi sıcak su getir,
kız.
etlere tut.
ellerimizi yakıyor. Sabundan batmış.
Etleri, etlere tut, gözsüz insanlık görsün.
Ya.
Göz, göz, göz et görsün. Sıcak suyla sabun getir bana bu
Bizde sıcak su var da. Bir de.
Polat abigin evler.
Anne. Ben eve gidip kazım tavuğun her
Göycemgilin.
Hele sıcak su getir.
birini
Fertaygilin. Bura bizim eski evlerin olduğu dönemi.
Yalan değil.
Kurbanıgilin evler.
Dericiye ona buna vereceğim, ya camiye vereceğim, kendini satsın vallahi.
Kapıda kesildi.
Bana götür işin.
Seri bir yeri. Öyleyse gelin kızlar geçsin Ayter.
Ya
Kız kızlar beceremez. Ne istiyorsun hayrını?
Olmaz ya.
Hadi.
He?
Gider beş dakikaya gel hele ölmelerine.
Gelin gelin lan gelin.
Bunu dur. Yedi loga yaz.
Oradan tut ki benim be.
Böyle de
Terazi seksen belli olur.
Cephe miydi? Ulan ben de senin için biliyorum ama bu nereden biliyorum? Aha.
Ağını tutun, evvela bir hareket bir şeyler yap.
Polat çavuş ha. Ha, amin et amin.
Ha, birisi de.
Ya kardeşim biz ca-
Et koy.
Ha.
deri camiye vereceğiz. Camiye. Ha.
Ha.
Camiye, ben de camiye değilim.
Ben camiye ver abi.
Ben de camiye.
Tamam camiye veririm.
Gelin çek şahın o zaman. Camiye veriyorum.
İlk gördüğümüz yer bizim bu Avcılar Köyü'nün ilk konakladığı yerin üzerindeki kale. O kalenin dibinde otururmuşlar. Ondan sonra Köyümüz şu benim almış olduğum ve bu oturduğumuz köy o zaman yayla olaraktan kullanırmışlar. Şöyle suyu aşağı yol gelirmiş. Böylelikle buraya gelmişler. Karşı gördüğünüz o ormanlar ta şu kenarlara kadar
Deprem olduktan sonra. Deprem olduktan sonra
ormanımış. Fakat kesile kesile böyle uzaklara gitmiş köyden. Bu gördüğünüz mahallede o geçe mahallesi diye anılır. Aynı bu köyün yarısı.
Mali
Köyümüzün arasında su böyle akıntılı gider. Önceki söylemiş olduğum kalenin yanından beri tarafında büyük dere var. O dereden böylesine de Körpınar derler. Üzerinde de şu anda köyümüzün malı sığırı yani inek otlamaktadır.
İnek.
Şöyle aşağıda gelende tahtalar diye isimlendirilen şura eşkoların evlerin arkası. Köyümüz buralarda Ali Paşa'nın evleri, Sügüllerin mahalle, Abbasların mahalle, Cezüemgillerin evler, Altaygil'in evler. En son ev Altaygil'in evlerdir. Sağlık ocağı yapılmış köyümüze ve köyümüzün arasında akar çay.
Bu da Altaygil'in Ahmet'in evleri oluyor değil mi?
Evet.
Şah İsmail'in Sögütler.
Değirman, eski değirman. Önünde
Hemşigil'in evler şurası. Bunda akan çay böyle Hanak'a gidiyor.
Kaç.
Hanak, Oragaz.
Vay şimdi duyarım.
Şu anda gözüken burası
çıkıyor.
Aa o kadar olduğu yere git.
Orta Hanak'tır. Bu aşağıki yeni yapılan
Veteriner binası.
ceryan mı veteriner?
Tek binasıydı.
Batırır, batırır.
Aşağıki inşaat halindeki olan da tek binası.
Köyümüzün arasında olan bu çayırlar Hanak'la Avcılar Köyü'ne aittir.
Vay gel buraya. Bari, bari yüksel.
Köyümüzün arasında olan bir köprü
Bari yüksel.
ve böyle yokuşa gelir. Bura köyümüzün tam orta yerinde taştan yapılmış cami. Dediğimiz demin yine Altaygillerin evler. Şu karşıki üç pencereli bizim eskiden babadan kalan odalar. Göycemgil'in evler. Türbelige doğru giden yol.
Yol Koyunpınar'a giden yol.
Koyun Pınar Köyü diye. Kenardaki ağaçta kimin diktiği oluyor o ağaç?
Aslan Çoban'ın kendi binasına ait tek bir ağaç.
Tek ilk kez köyde o ağaç dikilmiştir. O ağaç olmuştur. Yine Polat Ağa'nın oturduğu evler ve türbeler, tarlalar.
Napızarlar bizim napızarlar.
Bu onatızarlar Göycemi, Eskeremi, Polat Ağa, Kurbanı.
Beş kardeşin kendi
Beş kardeşler. Yine geldik sonucu köyün hana ayrılan mahalleler. Burada oturan duranlar kimdir? Kurbanıgil mi, Osmangil mi?
Aliyar, Osman, iki de çocuk var. Rüstem Tay biraz ilerisinde. Rüstem Işık.
Hele,
Kurbanı.
ben yengen ne olurum?
Bizim mahalledir. Reyhan Ağagil'in mahalleler. Bizim tarlalar.
Tamam hazırlan gidelim tamam.
Az yana durun, durun öylece sizi yapalım.
Elece durun. Ele... Bay bay.
Suray'ın kapısında çelik çocuğuyla birlikte.
Sizi alır ulan ha.
Selahattin motorun yanından gidiyor. Cezve migillerini alır.
Vakti geldi, otuz beş dakika kaldı. Evlere gideceğiz.
Usta ben gelemeyeceğim de kusura bakma.
Ha, siz de atlılığa gideceksiniz. Allah hayırlı etsin. Hayırlı yolculuklar.
Şimdi bugün de bizim Rasim'in düğününe gidiyorlar, toplanmışlar. Allah selametlik versin. Allah mutlu etsin.
Allah hayırlı etsin.
Allah kolaylık versin. Burada
Tamam. Tamam.